Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Apo ve Pembe arasında neler yaşanacak? Pembe eline alacak mı arkadaşlar? Biliyorsunuz Alev ve Pembe kavgasının sonucunda Pembe merdivenlerden aşağı yuvarlanmış ve ağır bir şekilde yaralanmıştı. Tabii ki de fragmanda da gördüğümüz kadarıyla kısa sürede toparlanan Pembe tabii ki de bu kazayı kendi lehine çevirecek arkadaşlar ve Pe- Pembe bu durumu Apo ve Alev arasında tartışmaya neden olacak. Fragmanda da gördüğümüz kadarıyla Alev adeta Apo'yu kovuyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle de bu kazadan Alev'i sorumlu tutacak ve bu durum karşısında da Alev çılgına dönecek ve artık Apo ve Alev'in ilişkisinin iyice çıkmaza girdiğini göreceğiz. Açıkçası Apo bir şekilde kendini affettireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Öte yandan e, Görkem ve Fatih ilişkisi de önümüzdeki bölümlerde hız alacak ve bir evlilikle sonuçlanacak. Detaylar gelir gelmez de dizimizin hakkında ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanala abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.